Merhaba arkadaşlar, size annemin doğum günü hediyesini göstereceğim. Ben de bu arada Merve Nur. Şimdi size annemin doğum günü e, hediye ettiği e, şeyleri göstereceğim. Şimdi başlayalım. Bu kapağı. Şöyle gösterelim. İçinde de bir bileklik çıkmıştı. Bana bol geldiği için anneme verdim. Şöyle. İçinde abur cuburlar var. Şu jelibon. Yani neymiş? Jeli, jelobi. Şöyle koyalım bunu. Eti puflar. Ben bu arada Fenerbahçeliyim ama annem bana Beşiktaşlı. Ama siyah. Yani kahverengi gibi bir şey. Bunlar eti puf. Şu beyaz da Hindistan cevizi. Şu da kakaolu. Bir reklamı var. Ee, ne yapıyorsun kakaolu? Kak kakaoluyla korku filmi izliyoruz. Kakaolu? Kakaolusuysan bu ne? Hayalet diye bir film var. Bu da sıcak çikolata. Şöyle şekerler var. Şöyle. Dün bir tanesini ben yedim. Şöyle toplar var. Şöyle var. Şunda şöyle Halley var. Şu var. Hobinin Ülker. Sakız. Çikolata. Beş kuşluklardan. Çiziler. İkramın yeni şeyi. Çizi. Eticinler. Boşalttım hepsini valla. Bu da şey kokusu bunun. Şimdi bunları düzeltmek var. Şöyle. Annem bana sürpriz var deyince ben de çok heyecanlandım. Akşam dedi. Bu arada da misafir gelmişti. Şuralara bunları koyalım. Misafirin gitmesini bekledik. Gece on bire kadar. Burada inanabiliyor musun? Bu kadar konuşan misafir mi vardır?
Şöyle. Sıcak çikolatayı şuraya koyalım. Sakızı buraya. Şunları. Çekirdek de vardı, onu da ben dün yedim. Şöyle. Şunu yiyeceğim. Şöyle düzenli bir şekilde yaptık artık. Şimdi görüşmek üzere. Bu arada bu da Jülbik. Görüşmek üzere. Bu da e, isterseniz annenize e, bu videoyu gösterip e, anneniz de size değerlendirip size de böyle bir şeyler yapabilir. Görüşmek üzere.